Kardeşler, nefsinize avukat olmayın. Savcı olun. Allah'a şükürler olsun, en sevdiğim huylarımdan bir tanesidir. Herhangi bir konuda örnek vereceğim zaman önce kendi nefsime çakarım. İyi bir dövüşçü olduğumu biliyorsunuz. En çok çaktığımda kendi nefsimdir. Avukat olma nefsine. Bir hata, bir yanlış işlediğin zaman savunma. Ya ben o yanlışı yaptım ama şundan dolayı yaptım. Yapma kardeşim ya. Vur kafasına, bak bulmuşsun fırsatı. Ez şu nefsini. Şimdi ne diyor? Veliler için yazla kış arasında hiçbir fark yoktur. Benim en sevdiğim mevsim hangisi? O 6 aylık yaz mevsimi. Kış hep hastalanıyorum. Zayıf, fiziksel gücüm çok kuvvetli değil. Çok kolay hastalanıyorum. Kronik bir iki rahatsızlığım var. Allah Teala günahlarımı oradan alıyor. Kışı bu yüzden sevmiyorum. Yaz geldi mi o yayla senin, bu yayla benim. Geziyorum kardeşim. Sultan Fatih'in yaylasına gittim. Kadırga Yaylası Trabzon'da. Kardeşler bak, Trabzon'a giderseniz imamımız biliyorsun Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra ilk durağı neydi? Karadeniz. Karadeniz bölgesinde iki yer vardı. Önce Sinop'u aldı. Ondan sonra ilerledi. Kadırga Yaylası üzerinden Trabzon'a. Trabzon Rum İmparatorluğu vardı o dönemde. Orayı bitirmem lazım dedi. Deniz tamamen göl yapacağım denizi. Rum İmparatorluğu'na doğru giderken Kadırga Yaylası'nda geçiyor. Binlerce askeriyle, toplarıyla, atlarıyla. Arkadaşlar arabayla 2 saatte çıkabildik. Toprak yol. Yavaş yavaş Kaan'a gibi gidiyorsun arabayla. Bu insanlar haftalarca, aylarca yol aldılar. Atlarla, askerlerle ve toplarla. O toplar olmazsa kaleyi alamazsın. Haftalarca yol alıyorlar. Sarayında oturacaksın. Eşlerinle, cariyelerinle, hizmetkarlarınla, en güzel gıdalarla, insanlara hava atarak, gezerek, eğlenerek yaşayabilirsin. Senin ne işin var aylar süren yolculuklarla, cihat falan. Bu insanlar Allah yoluna kendilerini, şuurlarını, kafalarını vermiş insanlar. Cihangirlik bunların kafasında yok. Bana şöyle desinler. Umurunda değil. Öleceğim diyor 20 sene sonra. Bana deseler ne olacak arkamdan? O yüzden cihat şuuru olacak. Cihat. Cihat şuuru olursa fethettiğin topraklar ahirette karşına çıkar. Muhammed Aleyhisselam seni bir tutar, alnından öper. Alnından. Bütün ümmetinin gözü önünde. Sen İslam'ı yüceltmek için sarayındaki keyfi bıraktın. Belde belde fethettin. Koşturdun, bütün sıkıntılara göğüs gerdin der. Seni Muhammed Aleyhisselam alnından öper. İşte Osmanlı sultanlarının yarısı. Yarısı sarayda geçirmiştir. Yarısı sarayın dışında, saraya girememiştir. Cihatta attan ata koşturmakla. Bakın, solcuların yaptığı Osmanlı filmlerinde Osmanlı sultanları saraydan çıkmaz. Haremden hürreme, haremden hürreme. Osmanlı sultanı solcuların filmlerinde öyledir. Kanuni Sultan Süleyman saraydan çıkmayan adam yaptılar ya. Ne savaşları fazla göstermeyelim. Cihatta olduğunu fazla göstermeyelim, çok fazla para gider. Adam saraydan çıkmıyor.
Müslümanlar yaptığı zaman Osmanlı filmine ne olur? Sultan Mehmet gibi olur. TRT'de yapmışlar bir tane dizi. Kardeşler bak. Televizyonun karşısına oturup seyretmiyorum. Reklam meklam giriyor. Canımı sıkıyor. İleriye sara sara YouTube'dan seyrediyorum. Bak o Sultan Mehmet dizisini izleyin. Birinci sınıf. Çok kalite bir iş yapmışlar. Atalarınızı bunlarla görünüz. Kitap okumasını sevmiyorsunuz. Bari bunları izleyin ya.